Mesleğinizle ilgili bilgileri sizden alalım.
Tabii ki. Ee, ben beslenme e, danışmanıyım. Benim küçüklüğümden beri en büyük tut- e, aldığım gıdaları, yani beslenme tarzıma çok dikkat ederek, hele ki o iki ülkenin arasındaki farklarında e, dayanarak sonuçta vücudumdaki değişimleri ve farklı e, benim paylaşmak istediğim, öğretmek istediğim bir nevi, hani farklı gıdaları, atıyorum nişastalı yemeklerin asitli yemekleriyle hiçbir zaman karıştırmamak lazım. Nedeni de sorarsanız çok basit bir şey esasında. Sindirim sistemi bozuyor. Sindirim sistemi bozulduktan sonra birçoğu insan fark etmeden zaten bunu yaşıyor. Uyku sorunu olabilir, diyabet sorunu olabilir, kolesterol artar, insülin sorunu olabilir. Ee, ve en büyük sorun enerji kaybı. Benim burada özellikle yardım etmek istediğim e, nokta, doğru beslenerek enerjimizi artırarak sonuçta. Ee,
E, obeziteyi e, sizin tavsiyelerinizle yok edebilir miyiz bir insan üzerindeki?
kesinlikle.
Bunu nasıl yapmalı mesela?
Şimdi dediğim gibi ben hiçbir zaman hiçbir şeyi yasaklamam. Sonuçta yemek bir zevk olması lazım. Yemek bir zevktir. Ee, ben rejimdeyim diyen insanlara ben bazen gülüyorum. Diyorum ki hayır, bu bir rejim değil, bu bir alışkanlık. Ee, bu beslenme tarzı, bir beslenme düzeni. Sonuçta bizim vücudumuz bir araba gibi, sonuçta motoru vardır. Vücudumuza iyi bakmazsak, sağlığımıza iyi bakmazsak düzgün yaşayamayız. Obezite dediğimiz şey sadece kötü beslenme. Tabii ki birçok kızartmadır veyahut da e, Amerika'daki gördüğümüz sonuçta ucuz, basit, yağlı yiyeceklerden kurtulmamız lazım. Ama bir eti hangi sebzeyle karıştırabiliriz? Makarna yemek isterseniz hangi sebzeyle karıştırabiliriz? Ama etle asla karıştırmamanın e, önemini anlarsak birçoğu hastalığı zaten engelleyebiliriz. Benim amacım da budur. Sonuçta doğru beslenerek, gıdaları doğru bir şekilde e, kombine ederek birçoğu hastalığı yok edebiliriz.
Evet. Evet, e, günümüzde artık insanlar sağlığına dikkat etmek e, ihtiyacı duyuyorlar. Bunun için de sizin kapınızı yakında çalacak olan çok kişi olacağına inanıyorum.
İnşallah.
Peki e, çalışmalarınızı kaç gün üzerinden kaç gün yapıyorsunuz? Randevu üzerine yapıyorsunuz değil mi?
Randevu üzerinde yapıyorum. Şimdi benim farklı çalışma yöntemlerim var. İlk e, görüşmemizi benim için en önemli olan bir buçuk saatlik ben bir randevu veriyorum. O randevu içerisinde, çünkü benim için önemli olan karşımdaki insanı anlamak, hayat tarzını anlamak. Çünkü herkesin farklı bir hayat tarzı var. Herkesin bir takım e, obligasyonları var. Aile e, aile hayatı vardır, profesyonel hayatı vardır. Ona hepsini zaten anlayarak, yani stresi de ne kadar önemli olduğunu da biliyoruz. Ona göre benim ona bir takım tavsiyelerim olacak. Kilo vermek de istiyorsam ben o kişiye özel bir haftalık menü de hazırlayabilirim. Bir hafta sonra tekrar bir görüşme yapabiliriz. Hani kilo kaybı var mı? Enerjimizi nasıl sonuçta hissediyoruz? Kendimizi nasıl hissediyoruz? Sindirim sistemimizi düzeltebildik mi? Çünkü sonuçta sindirim sistemi çok önemli. Ee, insanların bunu genelde bilmiyorlar ama yani sonuçta bizim sindirim sistemimiz ikinci beynimiz olduğu için sonuçta sindirim sistemi çalışmadığı zaman veyahut da yani bir sorun olduğu zamanlar bütün vücuttaki gönderilen bütün sonuçta aksiyonlar değişebilir. Bir haftadan sonra müşterinin beklentisine göre haftalık randevu verebiliriz, aylık randevu verebiliriz. Hatta gelme sorunu olursa da Zoom'dan, telefondan da randevu verebilirim. Ama genelde bir ay içerisinde insanlar yani vücudun, vücuttaki farklarını gördükleri zaman tekrar tekrar gelmek istiyorlar. Ama ben her zaman sonuçta benim kapım her zaman açık, telefon edip sadece böyle bir konuşmak istiyorlarsa, rahatlamak istiyorlarsa, benim mesela geçen hafta bir müşterim restorana gitmeden önce, Selin ben bir restorana gidiyorum, ben orada ne, benim orada ne yemem lazım, ne yiyebilirim yani deyip benim yani menüye bakmam, bakıp hani her şeyi yiyebilirsin, sadece bunları bunları yeme. Yani insanları rahatlatmak, çünkü sonuçta bu bir hayat tarzıdır. Ee, yemek paylaşımdır. Onu da hiçbir zaman unutmamak lazım. Sonuçta bir sofraya oturduğumuzda bir şeyi paylaşıyoruz. Aşk, sevgi, ne varsa çok önemlidir. Ve hiçbir zaman benim bunu yememem lazım, bu yüzden o davete gitmemem lazım, o restorana git yapmamam lazım. Veyahut da bütün <laughs> aileye bir punishment olarak yedirmek de doğru değil.